İstanbul Bosporus Tekne Fuarı'ndayım. Marinboat'un Lobster modelindeyim. Yeni lanse edildi. 11,5 boy, 3,5 en büyüklüğünde. Videolarını falan gelmeden izlediğimde algısı bu kadar geniş, bu kadar büyük. Ya tabii ki 11,5 metre büyük bir tekne ama videolardakinden çok daha heybetli ve konforlu, geniş bir alan içinde ferahlığı, en önemlisi kalite hissiyatı üst seviyede diyebilirim. Bayağı özenilmiş tekneye. İşçilik gerçekten üst seviyede. Tabii ki ona göre de fiyatlandırması var. Biliyorsunuz Marinboat uygun fiyatlı, erişilebilir tekneler üreten bir firma. Fiyat performans tekneleri üreten bir firma. Evet, şimdi hemen başlayalım. Arka platformu 1,5'a 3,5 metre gayet geniş bir arka platformu var. Burada denize inmek için olan merdiveni, arka tarafta duşu, yani şu döküm ve kullanılan malzemeler gerçekten kaliteli. İşçiliği olsun, koç boynuzları olabilecek en iyi şekilde yapılmış. Zaten detay videolarını da araya koyacağım. Ne kadar işçiliğe özen verildiğini anlayacaksınız burada. Çok şık aydınlatmalar var. Küçük küçük gece ambiyans gayet güzel olur. Etrafı zaten su altı aydınlatması komple her yer dolu. Buradan marina elektriği alıyoruz. Girişimizi yapıyoruz havuzlu kısmına. Hemen sol tarafta bizi L koltuk karşılıyor ve gerçekten geniş bir, çok rahat bir şekilde 6 kişinin, hatta zorlanırsa 8 kişi, 9 kişi, şuraya da sandalyelerle bir 10 kişinin oturabileceği bir alan var. Şuraya bir göz koyulmuş. Buraya bir yangın söndürme cihazı koyulmuş. Buraya da ekstra bir alan var. Böyle açık bir gözü var. Stern thruster dediği kıç pervanesi. Bu teknede hem kıç hem baş pervanesi standart donanımda içinde geliyor. İç aydınlatma yine ambiyans aydınlatmaları iç kamaranın havuzu kısmında da bulunuyor. Marin hoparlörler, döşemeler kaliteli. Bunların altında saklama alanları var muhtemelen ama şimdilik onları kaldırmayacağım. Kabaca bir gezelim istiyorum. Evet, açılır kapanır bir televizyon gömme eklenmiş. Teknenin üstündeki gördüğümüz her şey fiyata dahil. Birazdan fiyat bilgisini de vereceğim. Bu arada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane hoparlör var havuzlukta. Üstte aydınlatmamız var. Ekstra sabit olan bir güneşlik de bulunuyor. Yani şurası sert, üstü burası da güneşlik olarak sökülebiliyor galiba. Şeyleri var. Evet, üst döşeme gayet kaliteli tutacak. Şöyle bir alan. Hem sağda hem solda dolaplar. Büyük bir tekne olduğundan dolayı yer sorunu da pek kalmıyor. En çok bu tekneyi iyi hissettiren ne derseniz ilk gözüme çarpanlardan şu kapı. Kapı gerçekten tekneyi Lüks sınıfa taşıyan detaylardan bir tanesi. Gayet kaliteli bir kapı koyulmuş buraya. Sürgülü, çift taraflı. İç tarafa geldiğimizde de sağ tarafta mutfağımız. Şurada lavabo. Burada çiftli bir ocağımız. Tüplü. Aşağıda sanırım 90 litre buzdolabımız. Emin değilim litresinden ama tahminime göre bu 90 litrelik. Kapağı çok şık kaplamalı. Tabii ki burada da çekmeceleri mevcut. Hemen sağ tarafta da mutfağın karşısında da bir oturma karşılıklı grubu var. Geniş bir oturma alanı, sırtlığı mevcut. Sabit diye tahmin ediyorum burayı. Hemen arkasında bir bölüm ve altında yine saklama alanları mevcut. Buraya bir oturayım bakalım nasıl görünecek. Geniş bir şekilde, rahat bir şekilde oturuluyor. Aynı açı ve alan öbür tarafta da mevcut. Burada sürgülü bir camımız var. Ayakta duracağım. Evet, 1.80 boyundayım ve bir 10 santimlik daha baş mesafesi var. Yaklaşık 1.90 burası ve bu inanılmaz güzel bir hatch var. Hatch denir herhalde bu. Hatch'den fazla olmuş artık da. Gerçekten şu kapağa bayıldım. İçeriği de sıcak günlerde böyle açarak ferahlık sağlıyor. 11,5'luk bir tekne tabii ki.
Malzeme
Küçük de olamaz. Çift silecek var. Hem kaptan tarafı hem diğer tarafta. Alttan araba sileceği gibi gayet güzel görünüyor. Masadan bir detay daha verelim. Bakalım, ben de baktıkça görüyorum. Burada ya kontrolle alakalı bir şey var ya da saklama alanı galiba. Buraya da saklama alanı. Şöyle içlerini de gösteriyorum. İşçilik bayağı iyi görünüyor. 220'lik girişimiz var, elektrik girişimiz var ve baston çıkışı diye düşünüyorum. Burada da bir dolap var. İçten takma Yanmar 350.
V8 Twin Turbo 350 beygir gücünde 3800 devir, gayet yakıt cimrisi bir makina.
Evet.
Sıfır ses, sıfır titreşim ve mükemmel sonuç. Elektronik gaz kolu.
Evet.
Full makine arasında izolasyon olduğu için asla, sadece egzoz sesini duyuyoruz.
Seyir esnasında gayet
Makine sesi asla ve asla gelmez.
bir de 23 knot'a kadar da herhalde iz yaptırıyor.
23-24 knot'a kadar seyir hızı 17-18 mil kahvenizi yapabilirsiniz.
Seyir hızı.
Bırakın direksiyonu, o kendi gider.
Kendine gider.
16-17 milde.
İçeri doğrudur dengede.
İnanılmaz denge, 7 ton, sapma yapmaz, küçük dalgalardan etkilenmez.
Evet. Şu haliyle bu motorla 7 ton ağırlığımız var abi.
Evet, 7 ton ağırlığımız var.
Evet. İş yok yok.
Acaba olan bir malzeme dahi yok.
Ya direkt zaten belli oluyor.
Her şey birinci sınıf. Her şey. Amerikan meşesinden, 316 kapısından, Secret temperli camlarından, Sertex'in malı ve Sambralı Plus döşemesinden.
İşçilik. Evet. Sanırım buraya ekstra kapatılabiliyor değil mi? Ekstra fermuar standardında fermuarlı şey var.
Ekstra değil, orijinalinde standartında var. Fermuarlı camlı.
Yani şu an görünmüyor ama aldığımızda o fermuarlı kapatma şeyleri de göreceğiz.
Onlar da koltuğun altında.
O gelecek.
Hem yazlık hem kışlık modeli var.
Ha, içinde geliyor zaten. Bir
Bir master kamerada, bir de burada Webasto'su var. EVA 55 kar yağarken Gömlekle, tişörtle oturursunuz.
Oturabileceksin ha. Okey. Bir de şurada da var galiba Webasto çıkışı değil mi?
Klima.
Şu. Ha, bu klima mı?
Klima altyapısının hatları var. Burada klima var.
Okey.
Master kamerada bir Webasto, bir klima var.
Webasto.
Jeneratör ve klimanın altyapısı.
Ama içinde jeneratör yok galiba değil mi?
Yok, eklenebiliyor.
Bu klima jeneratörle mi çalışıyor yoksa?
Tabii ki 220 volt için jeneratör olmazsa klima çalışmıyor.
Ha, çalışmaz. Okey. Bu sabit bir masa galiba değil mi abi?
Evet.
Onu şey yapamıyoruz.
Evet.
Aşağı indirme falan diye olmuyor herhalde.
Aşağı inerse şu olmuyor ama.
Ha, evet. Böyle sabit oturup da üstünde.
Böyle bunu masayı 10 yıl kullanacağız.
Evet.
3 kişi oturabilir, 5 kişi oturabilir.
Evet.
Teknenin üstüne 25 kişi çıkabilir. Böyle bir tekne.
Evet. Bu modeli gördüm, dayanamadım, dedim ben bunu yerinde görmem lazım. Almanya'dan geliyorum.
İyi yap.
<laughs> Tabii.
Aa, hoş geldiniz bu arada.
Eyvallah.
Hoş geldiniz.
Ama yarın dönüyorum artık.
Sefa getirdiniz.
Son gününe yetiştim.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Kıç pervanesi ve baş pervanesi içinde geliyor.
Evet.
Standart donanımın içinde.
Standart pakette baş pervane, kıç pervane, salon kapısı,
İçinde.
Webastosu, kablosuz şarjı, elektronik gaz kolu, 9 inç ekranı, Webastosu, evet, istersek ses sistemi, JL Audio, mükemmel bir ses, mükemmel kalite, ekstrada.
Ekranın içinde. Çok iyi. Ama o ekstra pakete mi giriyor? Ama standart donanımında da yine yeterli bir ses seviyesi var galiba.
Baş kıç pervane, tabii ki 4 hoparlör bir teybi var. HT Yat'ın üretimi Marinboat'la ortağız. Marinboat yapıyor, ben yapıyorum. Onların fabrikası Yalova'da, benim fabrikam Tuzla'da, artık ortağız. İki firma birleşti, evet.
Hı.
Panorama 37 HT. Bir de Panorama 30 modelimiz var. O da çok iddialı, bangır bangır geliyor. Hem içten hem dıştan takma modeli.
Burada var mı şu an? Yok.
Son dokunuşlar artık bitiyor fabrikada, evet.
Ha, o da şey yapılacak. Modeli ne dedin abi ona?
Panorama 30.
Panorama 30.
30.
Okey, süper. Televizyonun böyle herhalde elektrikli aşağı inip çıkma düğmeye basarak şu şekilde
Tabii ki de. Sadece bir düğmeye basmanız yeterlidir.
teknede konfor ve kalite çok iyi şekilde düşünülmüş ve yansıtılmış.
Şu an tam 25 knot gidiyor.
Şu içindeki gördüğümüz motor var şu an onda da.
Evet.
Ha.
Aynen öyle.
Hatta o tekne bu tekne mi acaba? Değil değil mi?
Değil, bu lacivert. Bu teknemiz 9010 beyazı.
Ha.
RAL 5011 laciverti.
Kaptan köşkü kabini, kontrol kabinine bir gelelim.
Evet Cenk abi.
Kaptan koltuğunun altında sigorta panelini görüyoruz. Emerson sigorta paneli, her şey üstünde, medya sistem, USB, her türlü sigortanın ne olduğu basılı bir şekilde, yazılı bir şekilde duruyor. Şurada Webasto'nun kontrol paneli var galiba. 220 priz girişimiz. Şu gördüğünüz panel standart donanımda geliyor. Şu ekran gördüğünüz ne varsa içinde dahil olarak geliyor ve gayet şık duruyor. Şöyle hemen oturuyorum. Oturma pozisyonum şu şekil olsun. Hem hakimiyeti çok iyi, önü görmesi de çok iyi. 12 metrelik bir yata spor araba gibi takılabilecek bir şeyi var.
Burada temiz su tankımız, benzin depomuzun göstergesi, pis su tankı, akünün voltajını gösterdiğim ibrelerimiz de mevcut. İskele silecek sancak. Yani silecekleri de ayrı ayrı çalıştırma fiskiye, silecek fiskiye. Baş pervane ve kıç pervanenin kontrolü buradan sağlanıyor. İlk çift bardaklık kaptan kontrol tarafında, koltuğun yanında güzel bir kol dayamayla sunulmuş. Aynı şekilde karşılıklı pencere, açılır penceremiz var. Hemen aşağı iniyoruz. Bir kıç kamera mı desem acaba? Orta merdivenden 3 basamakla iniyoruz. Direkt burada iki kişi, yani bir kişi yatar rahat, iki kişi de yatar ama ayaklar şöyle dışarıya çıkıyor ama iki çocuk için ideal bir yatak ölçüsü var ve penceresi var. Burada da bir hatch'imiz var. Şöyle elbise dolabı, banyo tuvalet merdivenden inince sağ tarafta. Banyo, tuvalet, lavabo üçü aynı alanda. Boyu da ben 1.80'im, tam dik duramıyorum ama şu şekilde rahat bir içinde hareket etme kabiliyeti var. Buradan da yatak odasına da geçilebiliyor ki şimdi oraya geleceğiz zaten. Şöyle aynamız, askımız, su giderimiz duş için hakiki tik kullanılmış yerde. Ve gelelim baş kameramıza. Gayet uzun, büyük bir yatak. İki kişinin çok rahat yatabileceği. Tam boy olarak bilmiyorum ama bir deneyelim. Bakalım ben sığabilecek miyim? Ki fazlasıyla sığarım diye düşünüyorum. Burada iki kişi için çok rahat, çok güzel bir alan. İç kaplaması, işçiliği üst seviye yapılmış. Burada da bir 220'miz, USB girişlerimiz mevcut. Şu 3 cam tasarımı çok güzel görünüyor. Bana bir sanki köpek balığının solungaçı mı deniyor ona? Öyle bir etki yaratıyor. Şöyle yapayım. Gayet ferah. Hem yukarıda hatch'imiz var, hem 6 tane dikey dikdörtgen penceremiz, 2 tane de küçük hatch'imiz mevcut. Karşıdan da çapaya ulaştığımız yer. Burada 220 ve USB var ama sadece orada var. Burada yok ama opsiyonel eklenebilir diye düşünüyorum. Yatak altı aydınlatması, sintine bölgesi, işçiliğin temiz olduğu anlaşılıyordur sanırım. Evet, yatağın altı şu şekilde saklama alanı veya tüp LPG şeyi de olabilir. Tam emin değilim.
Sağda ve solda dolapları var. Üstüne de şöyle güzel alan, eşyalarınızı koyabileceğiniz. Aynı şekilde burada da askılık. Burası askı, öbür taraf raf olarak tasarlanmış. Aynamız, yine iç döşememiz aynı malzeme kalitesinde, ışıklandırmamız gayet güzel. Başucu aydınlatması, onun muhtemelen açma kapama düğmeleri şu perdenin altındadır diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Ha yok, şeyde olabilir, şu üstünde. Evet, üstünden muhtemelen kapatılıyor. Evet, burası çapa dolabı. Şöyle. Şu döşemeler gerçekten evdeymiş gibi hissettiriyor. Yine dediğim gibi buradan yatak odasından çıkmadan direkt banyo ve tuvalete erişebiliyoruz. Bir de baş kameradan kıç tarafa doğru yürüyelim. Şöyle. Bu da sabit. Bir de ön tarafına yürüyelim. Yan yürüme yolu yanlamasına gayet yeterli. Üst tarafı. Öne doğru geçiyorum. Evet, yan yürüyüş burası bayağı genişliyor şu an. 1.80'lik bir adam yürüyor burada. Vardavelalar acayip stabil. Yani hiçbir esneme oynama yok, taş gibi. Şuraya masa sandalye bile atılabilir. Karşılık iki sandalye ortaya masa atılabilir. Güneşlenme minderi burada gerçekten 2 artı 2, 4 kişi rahat yatabilir. Ön cam buradan baktığımda efsane görünüyor ki şimdi size de göstereceğim. Üstü inanılmaz geniş ama tabii ki oraya çıkıp bir şey yapılmaz. Ön taraftan şöyle göstereyim. Güzel bir penceresi var. İçerideki ferahlığı, neden bu kadar ferah olduğunu hem şu ön camdan ve üstteki hatch'ten anlaşılıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü şu hatch ve yan ön pencere olayı başka bir boyuta taşımış. Arka tarafta fener direği güzel görünüyor. Telsiz direkleri diye tahmin ediyorum. Bir tane güneş panelimiz var.
Evet, Lobster'ın üstündeyiz. Elimden geldiğince yine tanıtmaya çalıştım. Umarım tanıtabilmişimdir. Tekrar son bir bilgisini vereyim. Teknemiz 11,5 metre boyunda, 3,5 metre eninde, 350 Yanmar motorumuz mevcut. Dizel motorumuzla da 23-24 knotlara kadar çıkıyoruz ki zaten Hüseyin Bey anlattı az önce. Bu gördüğünüz haliyle teknenin fiyatı 225 bin euro. Evet, fazla mı? Fazla ama kalitesi gerçekten üst seviyede olduğu için emsallerine göre uygun kalıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.